Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Kimseyi görmedim ben senden daha güzel. Kimseyi tanımadım ben senden daha özel. Kimselere de bakmadım, aklımdan geçen. Kimseyi tanımadım ben senden daha güzel. Senden daha güzel. Senden daha güzel.
Kalbi sadece vatan için atmış bir adam. Öyle bir adam ki tarihin akışını değiştirmiş ve milletinin de kötü talihini. Bir adam var, cepheden cepheye koşarken üç bin üç yüz doksan yedi kitap okumuş. Öyle bir adam ki dünyanın baş öğretmen sıfatlı tek lideri. Bir adam var, dil bilimci, tarihçi, antropolog, sosyolog, yazar, asker ve devlet adamı. Hepsi tek bir adam. Öyle bir adam ki bir kalıntıdan yepyeni bir ulus çıkartmış. Bir adam var ki unutulmaz. Türkiye Cumhuriyeti kadar büyük bir eser bırakmış. Öyle bir adam ki biz ne zaman unutursak işte o zaman
Seni unutmak mümkün mü atam?
Bizim kanaatımızca beynelmilel siyasi inkişafı için ilk ve en mühim şart milletlerin hiç olmazsa sulhu muhafaza fikrinde samimi olarak birleşmesidir.
Ben size taarruzu emretmiyorum, ölmeyi emrediyorum. Bizler ölünceye kadar geçecek zaman içinde yerimizi başka kuvvetler, başka kumandanlar alabilir. İleri! İşte böyle demire, çeliğe, silah kuvvetine dayanırlar. Bildikleri şey yalnız madde. Onlar hürriyet uğruna ölmeye karar verenlerin kudretini anlayamazlar. Biz Anadolu'ya ne silah ne cephane götürüyoruz. Biz ideali, imanı götürüyoruz Anadolu'ya. Ulusun bağımsızlığını yine ulusun kesin kararı ve direnişi kurtaracaktır. Milli sınırlar içinde yer alan vatan parçaları bir bütündür. Manda ve himaye kabul edilemez. Ya bağımsızlık ya ölüm. Nisan'ın yirmi üçüncü Cuma günü Büyük Millet Meclisi açılarak çalışmaya başlayacağından, o günden sonra bütün askeri ve sivil makamların, bütün ulusun başvuracağı en yüce kat, adı geçen meclis olacaktır. Büyük, asil Türk milleti. Ordularımız dokuz Eylül bin dokuz yüz yirmi iki sabahı İzmir'imizi ve yine dokuz Eylül akşamı Bursa'mızı muzafferen tahlis ettiler. Yani üstün gelerek kurtardılar. Akdeniz askerlerimizin zafer teraneleriyle dalgalanıyor. Büyük Necip Türk milleti, Anadolu'nun zaferini tebrik ederken sana İzmir'den, Bursa'dan, Akdeniz'den ordularının selamını da takdim ediyorum. Halkla çok temasım vardır. Bilemezsiniz ki o saf kitle ne kadar çok yenilik taraftarıdır.
Bütün milletlerin güçlükle göğüs germeye uğraştıkları zorlukların içinde milletimiz büyük canlılık, hükümetimiz yüksek isabet göstermektedir. Arkadaşlar, kültür işlerimizin üzerine ulusça gönüllerimizin titrediğini bilirsiniz. Bu işlerin başında da Türk tarihini doğru temeller üstüne kurmak, öz Türk diline değeri olan genişliği vermek için candan çalışmakta olduğumu söylemeliyim. Bu çalışmaların göz kamaştırıcı verimliliğe erişeceğine şimdiden inanabilirsiniz. Uçurumun kenarında yıkık bir ülke. Türlü düşmanlar, kanlı boğuşmalar, yıllarca süren savaş. Ondan sonra içeride ve dışarıda saygıyla tanınan yeni vatan, yeni cemiyet, yeni devlet ve bunları başarmak için arasız devrimler. İşte Türk devriminin kısa bir özeti. Ey yükselen yeni nesil, gelecek sizindir. Cumhuriyeti biz kurduk, onu yükseltecek ve sürdürecek olan sizlersiniz.
Gözleri aşka gülen taze süt dalısın. Gel bana her gece sen, gönlüme dolmalısın. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Bekleme sonbaharı, bir acı rüzgar eser. Gel bana.
Her gece sen saçların bağrıma ser. Tatlı gülüş pek yaraşır, gözleri ömre bedel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel. Ah ne güzel ne güzel seni sevmek, ah ne güzel ne güzel.
Büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Ne mutlu Türk'üm diyene!